Tarım alanlarının, atıl kalan tarım alanlarının tekrar tarıma kazandırılması amacıyla tohum temini programına hepiniz hoş geldiniz. 2024 yılı içerisinde soya, ayçiçeği, nohut, fasulye tohumu dağıtırken 2025 yılına yem bitkileri ekilişini de arttırmak amacıyla 2025 yılında yem bitkilerinin ekilimini arttırmak amacıyla buna sorgumu da eklemiş olduk. Açıkçası şunu söylemekte ben fayda görüyorum. Hepiniz şimdi tohumlarınızı alıp tarlalarınıza gideceksiniz, buluşacaksınız. Sizleri de çok bekletmek istemiyorum ama bizler üretmek zorundayız. Ahırlarımızdan hayvan sesi, tarlalarımızdan traktör sesinin şöyle ya da böyle eksik olmaması gerekiyor. Kendi kendimize yeter bir ülkeyiz. Kendi kendimize yeter bir ülke olarak devam etmenin yolu da üretmekten geçiyor. Tarım Bakanlığı olarak bizler de sizlere bu konuda destek olaraktan açıkçası bu bir gıda savaşı. Gıda savaşında sizlere cephane olarak bu tohumu vereceğiz. Bu tohumları da inşallah sizler toprakla buluşturacaksınız.
Tarım Bakanlığı'nın bu yapmış olduğu faaliyetle bu soya tohum dağıtması ve diğer tohum çeşitlerinin de dağıtımı ile ilgili Sayın Müdürümüz de ifade etti. Yaklaşık 90 milyon bedelli bir destek. Tarım bizim için önemli. Adana için bu tarımın ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlıyoruz. Sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Çok önemli bir don geçirdik. Haliyle bugünlerde de biz her ne kadar dondan çok etkilenmiyor olsak da şu anda İç Anadolu'da, Ege'de, Trakya'da dün gece ve ondan önceki günlerde de çok ciddi don zararlısıyla karşı karşıya. Doğu Anadolu'da öyle. Sert çekirdeklerde bizim bölgede çok ciddi sorun yaşadık. Narenciye'de ciddi sorunlar yaşadık. Limonlarımızda dondan kaynaklı çok ciddi zararlarımız oluştu. Haliyle limon ihracatı ile ilgili bakanlık tedbir almayı arzu etti. Çiftçilerimizin bu üretimde geri kalmasıyla iç tüketimin, vatandaşlarımızın sıkıntı yaşamaması için, ama Sayın Bakanımızla yapılan görüşme neticesinde bu limon ihracatının önündeki engelleri kaldırarak üreticimizin gelecek yıllara daha fazla üretim elde edecek çalışmaları, motivasyonunu sağlama adına da ihracatın önünü açtık.
Engelleri kaldırmış olduk. Sulama ile ilgili çok ciddi sorunlarımız var biliyorsunuz. Hani tekrar ediyoruz. Bazı şeyler tekrar etmek lazım bilincin oluşması açısından. Maalesef barajlarımızda sularımız çok az. Göletlerde hemen hemen hiç su yok şu anda. Yani Pozantı'daki göletimiz hariç bütün göletlerimizde su sıkıntımız var. Biz 15 gün önce DSİ Bölge Müdürlüğü ile yaptığımız toplantıda da bunu gördük. İnşallah bu Nisan ayındaki ufak da olsa bir yağışla bazı bölgelerimizi kurtarma imkanımız oldu. İnşallah bu yağışlar devam eder. Bunu şunun için anlatıyorum. Evet, üretimin çok önemli, çok kıymetli olduğu, aynı zamanda zor olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Haliyle su tüketiminde de çok bilinçli tüketim yapmamız lazım. Üretim yaparken kullandığımız suyun basınçlı borulu sistemle ilgili yatırımlar noktasında da sağ olsun Sayın İl Başkanımızın başkanlığında milletvekillerimize, bakanlığımıza yapmış olduğumuz toplantıda da Aşağı Seyhan Ovası'nın basınçlı borulu sisteme geçmesiyle ilgili bakanımızla tekrar görüştük. Adana'ya yapabileceğimiz en büyük hizmeti inşallah Aşağı Seyhan Ovası'nın basınçlı borulu sisteme geçmesiyle ilgili yapacağız. Başkanımız sağ olsun, İl Başkanımız 8 sene milletvekilliği yaptık. Tecrübeli bir başkanımız var. Milletvekilleri olarak bizler inşallah Adana'nın gelecek yüzyıllara yetecek yatırımlarını yapıyoruz. Sıkıntılı dönemlerde geçiyoruz ama Adana tarihin hiçbir şey yapmıyor olsak bile yalnızca bu Aşağı Seyhan Ovası'nın basınçlı borulu sisteme geçiyor olması bugünkü bedelle yaklaşık 100 milyarlık, eski parayla 100 katrilyonluk bir yatırım. İnşallah bu sene bunun ilk adımını atacağız Sayın Başkanımız ve milletvekillerimiz ve Orman Teşkilatımız ve Bakanımızın desteğiyle. Haliyle üretimin devam etmesi, çiftçilerimizin aynı zamanda üretebilir, bu sürdürülebilir üretim yapabilmesi, aynı zamanda da kazanabilmesi için, üretimin devam etmesi için de gereken destekleri hep birlikte sağlayacağız. Bu sene özellikle mazot ve gübre desteğini erken alınarak hesaplara nakit olarak yatırıldı. İnşallah bu faaliyetlerde özellikle don zararlarının karşılanması noktasında da görüşmelerimiz devam ediyor. Artık bütçe imkanları içerisinde ne çıkacak? Onu inşallah Sayın Bakanımız bir karar verildiği zaman sizlerle paylaşma imkanımız olacak.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Peki, hayırlı olsun. Sağ olasınız.
Burada.
Buradayız efendim.